Arkadaşlar bugün karşıdaki zenginin evini soyacağız. Bu arada videoya da hoş geldiniz. Evet, karşıdaki zenginin evini soyacağız. Ama videoya geçmeden önce bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, bayağıdır TheMust vs Minecraft videosu gelmiyordu. Geldi. İlk önce gidip birazcık konuşacağım zenginle. Merhabalar. Sen kimsin? Ben bu köyde yaşıyorum. Yani hoş geldin diyecektim zengine. İyi, geç bakalım. Şöyle girelim. Oo, zenginlerin zengini, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bu kimle? Mahmut. Bu kimle? Patron valla bu köyden birisiymiş. Bu köyden mi? Evet patron. Bu köyden. Neyse. Merhabalar. Bu köye hoş geldiniz demek için geldim. Zenginlerin zengini, kralların kralı. Patron bu çok yalakalık yaptı. Mahmut sen bir sus. Adam işini yapıyor işte. Hoş bulduk. Bayağı da zenginsiniz siz he. Altın bloklar, elmas bloklar. Evet, daha çok elmasım var. O da bu kasanın içinde. Sadece benim yüzümle açılır. Boşuna uğraşma. Sadece benim yüzümle açılır lan. Zaten açılmıyor. Neyse, hadi görüşürüz. Kralların kralı, zenginlerin zengini. Şöyle çıkalım. İyi koruyun lan. Evet şimdi arkadaşlar. Bu kıyafetleri giyip soyacağım. Önce şunları bir çıkartalım. Maskemizi takınalım. Hop, şunları da giyelim. Evet, şimdi soyguna hazırım. Şimdi gidelim. Hey, içeri girebilir miyim? Hayır, sen de kimsin? Of, bugün çok kişiyle uğraşıyoruz. Seninle uğraşamam be.
Al sen de testere al. Hemencik bütün elmaslarınızı bize verin. Bütün mü? Benim sadece elmaslarım bu kasanın içinde. Hemencik bu kasayı aç yoksa seni vururum. Siz de silahlarınızı indirin. Tamam açıyorum la. Dur. Açıldı. Hemencik elmasları alacağım. Alalım arkadaşlar elmasları hemencik. Tamam. Ben gidiyorum. Hani elmaslarımı getir la. Hayır, gayrı bunlar benim. Hemencik kaçalım arkadaşlar. Elmasları şuraya saklayacağım. Hemencik kazalım. Bunları atalım. Şunu koyalım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Gayrı bunları çıkartabilirim. Şunları giyeyim. Arkadaşlar polisler gelmeye başladı. Hemencik buradan uzaklaşmalıyım. Çünkü haberdarım olmaması lazım. O yüzden uzaklaşacağım buradan. Uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, bugün köyümüze gelen zengini soydum. Bu videodan eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.